Öncelikle herkese merhaba. Sizleri kanalımda görmekten çok mutluyum. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Güzeller güzeli Ebru Şahin'le beraber yeni videomda hoş bulduk. Ebru Şahin'den yeni görüntüler, yeni paylaşımlar geldi. Herkes tarafından sevilip izlenilen oyuncunu kanalımda seyredebilirsiniz. Bizden bu kadar arkadaşlar. Her yeni gün yepyeni videolarımla yeniden karşınızdayım. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.